Adınız, soyadınız?
Melek Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Başımıza öyle bir olay geldi ki. Şimdi biz şeydeyiz, marketteyiz. Bildiğiniz burası toptancı bir market büyük. Ee, ve bize dediler ki on sekiz yaşın altındaysanız buraya girmeniz yasak. Çok saçma değil mi ya? Aa, G harfi varsa alalım mı?
Neden?
Gökçe ya.
N, G.
Gökçe Kabal. Aşkım benim. Gel beni çek, beni beni.
N ve G yapalım. N var da G yok.
G yok ki. Bugün ne yapacağımızı da anlatmam ben size. Bugün marketten kitap alışverişi yapıyoruz. Evet. Şimdi bakacağımız şu. Bunun ayracı yok. Ama bulursam ben ayracı olanı alacağım. Ayracı var aslında bunların.
Alacaksın.
Evet alacağım.
doksan liraya.
üç al iki öde var ya. doksan lira ciltsiz bir kitaba da hani. Ama artık normal geliyor biliyor musun?
Gösterdim ben.
Aynen. Bunu alıyoruz. Evet, internetten hesapladık, sadece yirmi lira daha pahalı burada. Ve yirmi lira için zaten internete on gün bekleyemem ben. Şu düzgün ya. Nasıl? Şunu demiştik ama bu daha bir düzgün. Ayraç yok ya, bir de şey bu. Ciltsiz kitap yani, ayracı olması gerek. Paranormal hikayeler. Bunun ciltlisi vardı, ciltlisini istiyordum ben aslında ama gerek yok.
Sen de
Okey, bu güzel. Tabii. Şu çok açılmış. İki dakika dursun şurada. Bu güzel. Bu da çok şey. Bu ne? Değil mi? Bir değişik duruyor ama bu güzel. Sobenin normalini alırsak çok iyi çünkü çok şey bana. Çok çok lazım. Biraz da öbür taraftan bakalım. Bu üçü. Çok tatlı. Gördün mü?
Evet, ne tehlike?
Ay sert.
ne kadar?
yüz on. Bunu ben hatta videosunu çektim alırken ama bilmiyorum bundan önce mi yayınlandı sonra mı yayınlanacak bilmiyorum. Ben bunu <laughs> sekiz liraya aldım. Marketten burada otuz lira, şaka gibi. Neyse gidelim hadi. Ama bunlar gayet güzel bak. Aybars'la sinemaya diye çıktık. Yemek yemeye diye çıktık. Yine durum bu biliyorsunuz. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Eve geldim. Şu an aldıklarımı az biraz bile olsa detaylandırarak sizlere göstereceğim. Şöyle market poşetimizde <laughs> bu şeye benzedi. Daire diye e, kitapçıdan alıp ekmek poşetine koymalarına benzedi. Gerçekten şeffaf incecik yırtılacak ekmek poşetine koymuşlar. Neyse ki annemin çantasında e, kağıt poşetlerden varmış da onun içine koymuştuk yani. Şimdi gösteriyorum. Sobe'nin cep boyunu aldım. Şöyle göstereyim.
Ya bildiğimiz zaten normal cep boylardan. Bu bedavaya geldi. Nasıl olduğunu sizlere anlatacağım. Cep boylarının hiçbirinden ayraç çıkmıyor. Işıl Işık'ın Paranormal Hikayeler kitabını aldım. Bu internet fiyatı da altmış liraydı. Burada e, markette seksen liraydı. Bir fark yok. Böyle göstereyim. Bundan da ayraç çıkmadı ama bunların ayraçları var. Bu kitaba, bu kitapla başladım ben Wattpad'e. Tasarım falan, kapak tasarımı çok güzel bu arada ilk kitabın. Bir ikinci kitabınkinde ben çok modum düşmüştü. Güzel bulmadım. O yüzden yani biraz da yükselememiştim ikinci kitaba. Ve ilk kitabı da e, ilk kitabı da bunun ben çantasını beğendiğim için almıştım ve konu buralara geldi. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle öneririm bu arada. Korku seviyorsanız korku gerçekten çok ağırlıklı. Polisiye desen bayağı ağırlıklı. Bu paranormal hikayeler gerçekte yaşanan paranormal hikayeleri detaylara inerek anlatıyor. Bakın korkunç biraz. Ben bunu gece asla okuyamam. Ve Tünelden Önceki Beyaz serisinin son kitabı Çatı Katı burada arkadaşlar. Bunun tasarımına öldüm. Hak ettiği değeri görmedi. Hak ettiği değeri de şu yönden görmediğini düşünüyorum ben. Yayın evi patlatamadı. Yani zaten yayın evi çok bilindik bir yayın evi değil bence. Gibi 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 bir yayın evine verseydi Işıl Işık bu seri patlardı, çok tutardı ve tasarımları daha da güzel olabilirdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı... Aa, ben... Ben alışveriş nasıl olmuştu onu söyleyecektim. Bir de poşet nerede be? Şimdi toplam olarak bu üçü iki yüz yirmi lira tutuyor. Çalıköy'de olduğu için e, bu doksan lira arkadaşlar. Bu seksen lira. Bu da elli lira. En ucuzu şey yapıyor, bedava sayıyor. O yüzden bu ikisi yüz yetmiş tutuyor. Sadece bu ikisinin fiyatını almış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videom, alışveriş videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, aşağıya yorum eklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Yine durum bu biliyorsunuz.
Doğum tarihiniz.
Muş.